Sanayi videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Hürkuş'un sivil kullanım amaçlı geliştirilen Hürkuş A versiyonundan, temel eğitim amaçlı geliştirilen Hürkuş B versiyonundan ve hafif kara saldırı amacıyla geliştirilen Hürkuş C'den bahsedeceğiz. Yani Hürkuş A, B ve C'nin genel özellikleri, teknik özellikleri, son durumu, kullanılan ülkeler hangileri, hangi ülkelere ihraç edildi ve son durum ne, bunlardan bahsedeceğiz. Bu ve benzeri videoların devamı için abone olabilir ve beğenebilirsiniz. Düşüncelerinizi de konuyla alakalı olsun veya olmasın yorumlarda yazabilirsiniz. Tusaş tarafından geliştirilen Hürkuş, temel eğitim ve hafif kara saldırı uçağı olarak iki kişilik alçak kanatlı tek motorlu turboprop bir uçaktır. Adını Birinci Dünya Savaşı ve Türk Kurtuluş Savaşı'nda, daha doğrusu Türk Milli Mücadelesi desek daha doğru olur. Yani esir olmadık ki kurtulalım haliyle milli mücadele ifadesi bence daha doğru. Milli Mücadele döneminde ve Birinci Dünya Savaşı'nda çok önemli hizmetlerde bulunan savaş gazisi ve ilk Türk uçak üreticisi Vecihi Hürkuş'tan esinlenerek almıştır. Tasarımı da üretimi de TUSAŞ'a ait. İlk uçuşunu 29 Ağustos 2013 tarihinde yaptı. Kabul testleri yapıldı ve durumu şu an seri üretim aşamasında. Tabi ana kullanıcı Türk Hava Kuvvetleri, bunun dışında yurt dışına da ihraç edilmesi planlanıyor. Türkiye'de Türk Hava Kuvvetleri tarafından bir adet Hürkuş B temel eğitim uçağı kullanımda, 14'ü kesin, 40'ı opsiyonlu olmak üzere toplam 40 adet opsiyonlu olmak üzere toplam 54 adet Hürkuş B sipariş edildi. Yani 14'ü kesin, 40'ı opsiyonu, toplam 54 adet Hürkuş B sipariş edildi. Bunun dışında Nijer tarafından, Libya tarafından ve Çad tarafından da kullanıldığı açık kaynaklarda yer alıyor. Ancak sayılar kesin olarak yer almıyor. İlk önce Nijer'e, ardından Libya 21 Mayıs 2022 tarihinde Libya'ya ve üçüncü olarak da Çad'a ihraç edildi. Hürkuş'un varyantlarının farklarından ve ayrıntılı teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. Ancak en başta dediğimiz unsurları da açıklayalım. Mesela tek motorlu ve turboprop bir uçak olduğunu söylemiştik. Turboprop dememizin sebebi Hürkuş'ta motor olarak turboprop motorun kullanılması. Turboprop motorun yapısı bu şekilde. Yani aslında bir tane turbojet motor var. Ön taraftan gelen hava kompresöre sıkıştırılıyor. Burada yanma odasında yanıyor. Ardından basıncı ve sıcaklığı artan gaz buradaki türbini döndürerek egzozdan çıkıyor. Bu türbini döndürmesi sayesinde bu mil de dönüyor. Haliyle bu kompresöre dönüyor. Ve kompresör döndüğü için yeni taze hava alınıyor. Aynı zamanda buradaki mil de dönüyor. Ve bu mil de öndeki pervaneyi döndürüyor. Buna da prop deniyor zaten. Bu pervaneye prop deniyor. Haliyle turboprop denmesinin sebebi de bu aslında. Peki neden bu turboprop motorlar kullanılıyor Hürjet'te diye soracak olursanız, pardon Hürkuş'ta. Bunun sebebi şu: düşük hızlarda yüksek verim sağlıyor bu motor. Yani ses hızında hareket eden bir uçak için turboprop motor aslında mantıklı değil. Ancak Hürkuş'un A, B ve C versiyonlarında ses hızının altında uçuşlar gerçekleştiren modeller olduğu için bu modeller yakıt verimliliği sağlayan bu turboprop motorlar kullanılıyor. Hatta bu turboprop motorlar kargo uçaklarında da kullanılıyor. Yine yakıt maliyetinin düşük olmasından dolayı. Aynı zamanda iki kişilik demiştik. Burada da görüldüğü üzere bir öğretmen pilot bir de öğrenci pilot olmak üzere iki pilot var. Hürkuş'un C versiyonlarında ise bu iki pilottan birisi uçağı kullanmak için, diğeri ise bombardıman göreviyle ilgilenmek için bulunmakta. Bunun dışında alçak kanat demiştik. Alçak kanat dememizin sebebi de uçağın gövdesinin alt kısmında bulunuyor kanatlar, dikkat edileceği üzere. Bundan dolayı alçak kanat deniyor. Ayrıca yine uçağın dikkat edileceği üzere kanatların ucunda wingletler bulunuyor. Yani aslında kanat uçları kıvrık da diyebiliriz. Bu sayede kanat ucu türbülansı azaltılarak yine yakıt verimliliği sağlanmış oluyor. Yine Hürkuş'un arka tarafında bulunan küçük yatay stabilizeler de küçük kanat formunda yapılarak uçağın arka kısmında da bir kaldırma kuvveti ve bu sayede yakıt verimliliği hedeflenmiş. Yani hem ön tarafta kanatlar var hem de arka taraftaki bu küçük kanat sayesinde. Yani sadece yatay stabilizeler yok. Yatay stabilizelerin olduğu bölüm uzatılarak küçük bir kanat şekli tercih edilerek aynı zamanda bir kaldırma kuvveti ve bir moment de elde edilme imkanı sağlanmış. Bu sayede manevra kabiliyeti de artıyor. Hürkuş'un boyutlarından ve ağırlığından bahsedelim. Hürkuş'un kanat açıklığı 10 metre 91 santimetre, yani 10,91 metre diyebiliriz. Yüksekliği 3,80 metre, uzunluğu 11,17 metre, kanat alanı ise 16,30 metrekare, gövde uzunluğu 10,8 metre, gövde genişliği ise 1,01 metre. Yani görece küçük bir uçak olduğunu söyleyebiliriz ancak eğitim amaçlı ve hafif saldırı amaçlı olduğu için bu normal. Kanat açıklığının gövde uzunluğuna oranı hemen hemen birebir oran diyebiliriz. Bu da yakıt verimliliği açısından oldukça verimli bir tasarım olduğunu söyleyebiliriz. Gövde yüksekliği 2,16 metre. Azami kalkış ağırlığının 9980 libre veya 4530 kilogram olduğunu söyleyebiliriz. Yani yaklaşık olarak 4,5 tonluk bir azami kalkış ağırlığı kütlesi var diyebiliriz daha doğrusu. Havada kalış süresi ise 4,3 saat, yani 4,5 saate yakın havada kalabiliyor. Hürkuş'un azami hızı ise 310 knot ki bu da 574 km bölü saate denk geliyor. Yani dediğimiz gibi ses hızının yaklaşık olarak yarısında bir hıza sahip diyebiliriz. Azami seyir irtifası ise, yani çıkabildiği en yüksek nokta 34.700 feet ki bilindiği üzere havacılıkta bu feet fazlasıyla kullanılıyor. 34.700 feet de 10.577 metreye denk geliyor. Azami havada kalış süresi ise 15.000 fit irtifada 4 saat 15 dakika. Tabi bu yüksekliğe bağlı olarak da değişiyor. Çünkü uçağın hangi yükseklikte uçması, uçtuğu durumu uçağı etkileyen hava direncini de etkiliyor. Bunun dışında kaldırma kuvvetini de etkiliyor. Sonuçta atmosferde yukarıya çıkıldıkça havanın yoğunluğu azaldığı için havanın sürtünmesi de değişiyor. Sürtünme kuvveti de değişiyor. Bunun dışında kaldırma kuvveti de değişiyor. Haliyle bu 15.000 fitte irtifadaki azami havada kalış süresi 4 saat 15 dakika, ancak irtifaya bağlı olarak bu biraz değişebilir. Mesela bazı yerlerde 4,3 saat olarak geçiyor. Ki bu da 4 saat 18 dakikaya falan geliyor. Yani birkaç dakika oynayabiliyor. Bu arada buradaki görüntüler de Hürkuş'un Mısır'da piramitlerin oradaki uçuşuna ait görüntüler. Yurt dışında uçağın tanıtılması açısından gerekli diyebiliriz tabii ki. Hürkuş'un azami tırmanma hızı ise 4370 fit bölü dakika, yani saniyede 22 metre tırmanabiliyor. Azami menzili 798 deniz mili ki bu da 1478 kilometreye denk geliyor. Yani yaklaşık olarak 1500 kilometrelik bir azami menzili var. Bunun dışında kalkış mesafesi ise 1608 fit, yani 489 metre. Bu arada bu kalkış mesafesi nedir diyecek olursanız, bu uçakların havalanabilmesi için minimum mesafe anlamına geliyor ki bu da 489 metre, yani 500 metrenin bile altında. Bu da aslında görece kısa bir mesafe olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü birçok uçak için bu mesafe 1000 veya 2000 metreyi buluyor, ancak Hürkuş'un 500 metreden küçük bir 500 metreden daha kısa bir mesafede havalanabilmesi aslında onun geliştirilen bir versiyonunun da, yani uyarlanmış bir versiyonunun da TCG Anadolu'da kullanılmasının planlanmasının sebeplerinden biri. Bilindiği üzere F-35 projesinden çıktığımız için, daha doğrusu çıkarıldığımız için TCG Anadolu'da Bayraktar TB3 ve Hürkuş'un deniz için uyarlanmış bir versiyonunun kullanılması planlanıyor. Burada da Hürkuş'un veya Hürjet'in daha doğrusu, ki Hürjet de Hürkuş'un aslında jet motoru takılmış ve bazı özellikleri değiştirilmiş, geliştirilmiş bir versiyon diyebiliriz. Yani Hürjet'in bir modelinin TCG Anadolu'da kullanılması istemesinin sebeplerinden biri de kısa kalkış mesafesine ihtiyaç duymasından kaynaklanıyor. Hürkuş'un iniş mesafesi ise 1605 fit ki bu da bu kalkış mesafesi, iniş mesafesi 1945 fit ki bu da 593 metreye denk geliyor. Yani yine görece kısa bir mesafe diyebiliriz. 600 metrenin altında bir mesafe. Per de vites hızı ise 77 knot ki o da 143 metre bölü saniyeye denk geliyor. Bu arada per de vites hızı nedir diye soracak olursanız, uçağın havada tutunabilmesi için gerekli minimum hız, yani 143 metre bölü saniye per de vites hızı 143 metre bölü saniye olan Hürkuş'un 143 kilometre bölü saniyenin altındaki bir hızla havada tutunamayıp düşeceği anlamına geliyor bu. Yani Hürkuş'un minimum 143 kilometre bölü saat hızda uçabilmesi gerekiyor.
Yoksa havada tutunamaz ve stall durumuna düşer ve düşer haliyle de. G limitleri ise eksi 3,5 G ile artı 7G, yani yer çekimi ivmesi yönünde 7G hızında, 7G ivmesine daha doğrusu ivmelenebiliyor. Yer çekimiyle aynı yönde ve yer çekiminin 7 katı bir ivmeye ve yer çekimiyle ters yönde ve yer çekiminin eksi 3,5 katına kadar bir ivmeye dayanabiliyor yani. Bunun dışında Hürkuş'ta kullanılan Pratt & Whitney Kanada turboprop uçak motorundan bahsedelim. Hürkuş'un güç kaynağı olarak Pratt & Whitney tarafından geliştirilen ve PT6 68T motoru olarak da bilinen 1600 beygir mil gücüne sahip bir motor kullanılıyor. Yani 1600 beygir gücü mile aktarabiliyor. Ki bu mil de pervaneye aktarıyor. Ki 1600 beygir de 1193 kW'a denk geliyor. Bunun dışında Hürkuş'un önünde bulunan bu 5 palli alüminyum hardshell pervane var. Fırlatma koltuğu olaraksa Martin Baker fırlatma sandalyesi bulunuyor. 30 saniye ters uçuş kabiliyetine de sahip. Ayrıca ergonomik bir kokpite ve kuş çarpmalarına karşı güçlendirilmiş bir kanopiye de sahip. Bunun dışında yine dikkat edileceği üzere arkadan ön tarafa doğru bir eğimli bir kokpit var. Bu da arka kokpitte yüksek görüş açısı sağlıyor. Aynı zamanda hem üstten hem de sağdan ve soldan görüş açısı var. Aynı zamanda kısmen de önden. Uçakta oksijen üretim sistemi var. Uçak 10 km yüksekliğe çıkabildiği için tabii bu gerekli. Kabin basınçlandırma sistemi de yine aynı şekilde gerekli ve var, o da var. Askeri eğitim uçaklarına özgü yüksek şok dayanımlı iniş takımları da bulunuyor. Anti-G sistemi, kokpit iklimlendirme sistemi ve HOTAS sistemine de sahip. Bu arada HOTAS nedir diyecek olursanız Hands on Throttle and Stick ifadesinin kısaltılması ki bu da pilotun levye ve gaz kolundan uçağın tüm temel işlevlerini kontrol edebilmesini sağlayan bir sistem anlamına geliyor. Hürkuş uçağında aynı zamanda glass cockpit olarak da bilinen, cam kokpit olarak da bilinen Türkçe olarak tamamen dijital elektronik gösterge sistemlerine sahip bir kokpit sistemi de bulunuyor. Tabi Aselsan tarafından geliştirilmiş olan bu kokpit sisteminde Hürkuş A için geliştirilmiş olan bir sayısal kokpit var. Ve bir de Hürkuş B ve Hürkuş C için geliştirilmiş olan sayısal kokpit bulunuyor. Hürkuş A daha çok temel uçuş eğitimi amacıyla kullanıldığı için onun kokpiti de farklı. Bazı sistemleri de yine farklı. Ancak Hürkuş B askeri eğitim amacıyla kullanıldığı için ve Hürkuş C de silahlı yakın hava desteği için kullanıldığı için ki Afrika'da Nijer'e, Çad'a ve Libya'ya ihraç edildiğinden bahsetmiştik. Oralarda oldukça yaygın kullanılma potansiyeli var. Çünkü hem ucuz hem de kullanım kolaylığı açısından özellikle Sahra Altı Afrika'da oldukça yaygın olarak tercih edilen bir sistem.
Hürkuş C. Yani neden hafif saldırı amaçlı bir modelle geliştirildi diye düşünecek olursanız bunun sebebi de bu. Bunu da açıklayalım bu arada. Bu arada bu glass cockpit'in yani cam kokpitin avantajı nedir diye düşünecek olursanız glass cockpit'te dijital elektronik göstergelerin temel amacı kokpitteki aşırı miktarda gösterge saati kalabalığını azaltarak pilotların kontrol yeteneğini arttırmak. Amaç bu. Mesela burada glass cockpit'in olmadığı bir kokpit görüyoruz. Karman çorman bir kokpit. Bir sürü gösterge var. Yani kedi yavrusunu kaybeder derler ya, o tarz bir yer. İşte glass cockpit olmayınca böyle karman çorman bir yer oluyor. Ancak glass cockpit'te bu kadar sade bir hale geliyor. Bu da pilotların kontrol yeteneğini arttırıyor ve aynı zamanda pilotların daha etkin ve verimli kararlar alabilmesini sağlıyor. Bu anlamda Hürkuş da oldukça çağdaş ve yüksek teknoloji kullanılan bir eğitim uçağı olacak ve pilotların muharip uçaklara rahat bir şekilde hazırlanmaları sağlanacak. Tüm uçuş, yatış, dönüş, suni ufuk ve durum göstergeleri, motor göstergeleri ve uçak sistemlerine ait göstergeler iki ana LCD ekranda pilota iletilecek. Burada da görüldüğü üzere. Bunun dışında yedek uçuş göstergesi de bağımsız bir LCD ekranda bulunacak. Tüm seyrüsefer ve iletişim ekipmanları tek bir elektronik panelden kontrol edilebilecek. Bu da kontrolün oldukça düzenli olmasını sağlayacak. Bu da Hürkuş'u sınıfının en iyilerinden biri yapıyor. Hürkuş'ta ayrıca sivil sertifikasyona uyumlu Aselsan tarafından geliştirilen ANS 511A hava navigasyon sistemi de bulunuyor. Yani ataletsel hava navigasyon sistemi de yine yerli olarak geliştirilmiş durumda. Hürkuş'ta kullanılacak olan silahlardan da bahsedelim. Hürkuş'ta UMTAS uzun menzilli tank savar sistemi kullanılacak. Roketsan tarafından geliştirilen ve azami menzili 600 metre ile 8 kilometre arasında değişen, daha doğrusu azami menzili 8 kilometre, minimum menzil 600 metre, 37,5 kilogram ağırlığındaki tanklara karşı oldukça etkili ve hafif bir silah olan UMTAS kullanılacak. Bunun dışında Cirit füzesinin de kullanılması planlanıyor. Cirit füzesi burada da görüldüğü üzere dörtlü ve burada mesela dörtlü potlar var. Bunun dışında ikili potlarla da taşınabiliyor ve Hürkuş'ta etkili menzili 1,5 kilometre ile 8 kilometre arasında değişen 14 kilogram ağırlığındaki Roketsan üretimi Cirit füzesinde kullanılması planlanıyor. Daha doğrusu kullanılıyor yani. Ayrıca Hürkuş'ta, daha doğrusu Hürkuş C'de MAM-L füzesinin de kullanılmasının dışında MAM-T ve MAM-C füzeleri kullanılıyor. Yani MAM-L, MAM-C ve MAM-T füzeleri Hürkuş C'de kullanılıyor. MAM-C'nin 6,5 kilogram, MAM-L'nin 22 kilogram, MAM-T'nin ise 94 kilogramlık bir ağırlığı var. MAM-C'nin 8 kilometrelik bir menzili var. MAM-L'nin de yine 8 kilometrelik bir menzili var. Ancak ataletsel seyrüsefer sistemi ile ve global konumlandırma sistemi seçeneği ile 14 kilometreye kadar çıkabiliyor. MAM-T'nin ise SİHA'lar için 30 kilometre, hafif taarruz uçakları için 60 kilometre. Ki Hürkuş'ta hafif taarruz uçağı olduğu için yani 60 kilometrelik bir menzil olduğunu söyleyebiliriz MAM-T'nin Hürkuş'ta. Bu arada yarı aktif lazer güdümlü olduğu için de Cirit füzesi de yine aynı şekilde lazere duyarlı. Yani Cirit füzesi de yine aynı şekilde lazer güdümlü. Haliyle bu füzeler gayet hassas vuruş imkanına sahipler. Yani metre altı hassasiyette vuruş kabiliyetine sahipler. Ki 10 kilometre yükseklikten bir füzeyi bırakıyorsunuz, metre altı hassasiyette bir yeri vuruyor. Yani gayet iyi bir hassasiyet değeri olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Bu arada dikkat edileceği üzere bu UMTAS, MAM-T, MAM-L ve MAM-C füzeleri ve Cirit füzesi görece hafif füzeler diyebiliriz. Zaten bu sebeple dikkat edileceği üzere altında bir sürü füze var. Yani farklı farklı potlarda bir sürü füze takılmış durumda. Hürkuş'un ayrıca 1500 kilogram kadar harici yük taşıma kapasitesi olduğu için daha ağır silahları taşıyabiliyor. Mesela MK-81 bombasını taşıyabiliyor ki yaklaşık olarak 120 kilogram ağırlığında. Bunun dışında yaklaşık olarak 239 kilogram, yani yaklaşık olarak 240 kilogram ağırlığındaki MK-82 bombasını taşıyabiliyor. Burada MK-82 500 libre yazıyor dikkat edileceği üzere. Bir libre de yaklaşık olarak yarım kiloya denk geliyor. Hatta 0,45 kilogram yanlış hatırlamıyorsam. Haliyle 500 librelik bir bombanın da yaklaşık olarak 240 kilogram olmasına rağmen MK-82 500 yazmasının sebebi libre olarak geçmesinden kaynaklanıyor. Ayrıca TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen HGK-82 mühimmatını da taşıyabiliyor. Ve yine LGK yani lazer güdüm kitli bombalarda taşınabiliyor. Ayrıca birçok farklı sistemde entegre edilebilir. Mesela TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen TOGA'nın da kullanıldığı belirtiliyor yine. Mesela burada aynı zamanda faydalı yük olarak ASELFLIR olduğu görülüyor aynı şekilde. Ki bu da büyük ihtimalle ASELFLIR 300T olmalı lazım. Büyük ihtimalle ASELFLIR 300T'dir yani. Elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemi. Hassas vuruşlar sağlamak açısından oldukça etkili bir sistem olduğunu söyleyebiliriz tabii ki. Yüksek çözünürlük, lazer hedef işaretleyici gibi birçok özelliği de burada şekilde görüldüğü üzere. Yani kısaca Hürkuş A'nın, Hürkuş B'nin ve Hürkuş C'nin teknik özellikleri, genel özellikleri ve son durumu ve tüm ayrıntılar bu şekilde. Bu ve benzeri videolara daha sık karşılaşmak istiyorsanız abone olabilirsiniz ve beğenebilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.